Ekranda kırmızımız yerini aldı. Joshua King Fenerbahçe'de. E, Norveçli futbolcu bu akşam İstanbul'da olacak. Resmi açıklama geldi. Bu transferi, bu ismi ilk kez A Spor ekranında muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul'dan duymuştuk. Bakalım detayları bizimle nasıl paylaşacak Ahmet Selim, söz sende.
Şeyda Dönmez, teşekkürler. Sen de bahsettin. Türkiye'nin ilk olarak A Spor'dan duyduğu Fenerbahçe Joshua King transferinde mutlu sona ulaşıldı. Aslında birkaç gün öncesinde her konuda anlaşma sağlandığını da söylemiştik. Ee, ve şunu da ekleyebiliriz ki artık e, on dört Temmuz'da Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı için kadroların son halini verecek ve e, bu tarihe kadar transferleri tamamlamak istiyor önemli ölçüde. E, şunu da belirtelim. Arao ile ilgili de kısa süre içerisinde açıklama gelebilir. O transferin de belge işlemlerinin e, tamamlanmak üzere olduğunu ifade edelim. Fenerbahçe kısa süre içerisinde, yani on dört Temmuz'a kadar ikinci transferi de e, bitirmeyi hedefliyor. Bunu da ifade edelim. Fenerbahçe Joshua King serbest statüde bir oyuncuydu. E, Joshua King'in forvet transferi olmadığını da söyleyeyim. Yani Fenerbahçe santrafor transferi değil, hücum bölgesindeki çeşitliliği, kaliteyi arttırmaya yönelik bir transfer olduğunu belirtelim. Hatırlanacağı üzerine Jorge Jesus basın toplantısında şunu ifade etmişti. Hücum bölgesindeki kaliteyi arttırmamız gerekiyor demişti. Bu doğrultuda yapılan bir transfer daha oldu Joshua King. E, sözleşme süresini henüz bilmiyorum ama yani bize net olarak bilmiyorum ama üç yıllık bir sözleşme imzalanacağı konusunda ilk gelen bilgilerin bu şekilde olduğunu ifade edelim. Bu konuda biraz daha e, teyide muhtaç e, duyurum olduğunda belirtelim. Fenerbahçe böylelikle bu sezonki e, dördüncü transferini yapmış oldu. Dediğimiz gibi Arao transferinde de mutlu sona çok yakın. Onunla ilgili de kırmızı vermiştik. İmzaya kaldı demiştik. E, imzaya kaldığını belirtmiştik. O transferde de artık belge işlemlerinin tamamlanması bekleniyor. Fenerbahçe Dinamo Kiev maçının kadrosunun verileceği son tarih olan on dört Temmuz'a kadar bir transfer daha yetiştirmeyi hedefliyor. Biz de tabii ki bu transferin hem Fenerbahçe'ye hem de Türk futboluna hayırlı olmasını dileyelim.
Evet, Ahmet Selim Kul'a kolay gelsin diyelim.